Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir analik videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son birazcık ileri sardık mevzuyu. Direkt önemli maçları yapacağız. Artık sezon bitsin, zaten çekilecek bir sürü video var. Bu arada bazı takım oyuncularını şey yaptım. Beleşten bir tane futbolcu aldım. Altyapıdan bir tane futbolcu aldım. Şöyle göstermek istiyorum. Zaten Alex Teixeira vardı. Şu Til'i ücretsiz aldık. Bir de şurada altyapıdan gelen bir de 20, 21 yaşında Hariton diye pazar değeri 10 milyon olan bir tane futbolcu var. Onu şey yaptık. Büyük ihtimal Til'le ya da işte Tayland'la değiştirip değiştirip oynatırım. Şimdiki Trabzon maçımız var. Trabzon maçı önemli olduğu için onu direkt yapacağım. Direkt sonraki maça git diyorum. Kadromuz hazır zaten. Başlama vuruşu yapıp hemen oyunumuza başlayalım. Uzun süredir PES videosu gelmiyordu. Genelde bu aralar Fall Guys'a ağırlık verdik. Bir de Among Us çekeceğiz de Among Us'ta birazcık adamlarınız olması lazım. Yani çekecek şey olması lazım. Ekibinizin olması lazım. Bizde ekip olmadığı için maalesef Fall Guys'la PES'le idare ediyoruz.
Well, good day to you on a grey day here, which promises rain, but promises football and what should be a really good game of football.
Neyse. Başakşehir'i ilk başladı, ilk yarıda hemen buraları geç geç şey yapmıştık.
The stands are packed here.
Dur ya. Şunu ayarladık mı?
People have done everything they can to get here.
Ona da bir bakmam lazım. Çünkü ben
Indeed, the roads outside were pretty badly clogged, but I think most of the traffic issues have been settled, and indeed, I think most people have now got through their turnstiles and are well coming up against the elements, whatever they may throw at us over the next hour or two.
aynen sevmiyorum. Direkt başlayalım. Hadi bakalım yeni transferlerle. Campuzano verdik Omar'a. Omar sür baba. Güzel çekeceğim. Çektik. Aç ortayı. Vur kafayı.
This one of the great amphitheatres of the game.
Ama
You are welcome to it, and indeed to one of the grandest fixtures.
maalesef Til yeni transferimiz. Baskıyı yap baba. Bu arada bunun özellikleri çok iyi şut çekiyormuş Til.
Got underway here pretty promptly.
Kaptanlık maptanlık yazıyordu beleşe. Dedim bu oyuncuyu nasıl almazlar.
Dama positions himself well and cuts it out.
Verdik pas Alex Teixeira. Til çok güzel bir pas düşündü ama geçmedi. Saracchi baskıyı yapıyoruz.
Istanbul Başakşehir been in fine form in front of goal.
Kendi stadımızdayız. Çok güzel kaptık topu.
They've not failed to score in any of their last 5 games.
Falcao. Verdik pası Taylan vur baba.
Has a hit!
Vurduk ama kaleci Mert miydi o?
And it's hoisted clear.
Güzel başladık maça ama gol de lazım tabi. Hadi al baba. Al al al, al. Hemen kullan. Çok güzel. Til. Verdik Taylan'a. Taylan'dan Saraçi'ye doğru. Saracchi.
Hoisted forward.
Çok güzel bir ara pas düşündük ama Marcao.
That has been clubbed away.
Aa bu arada kaptırdık.
Istanbul Başakşehir seem happy to let Their strikers roam out wide. I wouldn't want that.
Bu arada normalde Trabzonspor maçı olması lazım değil miydi?
Yeah, well, my worry is that their main threat has been shifted out of contention.
Yoksa Trabzon diğer maç mıydı? Şimdi verdik. Alex Teixeira. Falcao. Falcao. İlk tehlikeli atağımız ama
That is very close. That's a great effort.
golle buluşmuyor. Uzun süredir de PES oynamıyordum aslında.
There was very little back there to indicate what was coming.
Gene iyi başladık yani maça. İlk defa topun kontrolü bizde. Normalde genelde rakipte olurdu ama.
Galatasaray, very fine defensive record over recent games.
Til. Kaptık topu. Til'i beğendim ya. Çok güzel bir pas verdik ama defanslar araya girdi.
Well positioned to make that interception. Gets it upfield.
Marcao. Omar.
Big strength, too strong for his opponent.
Verdik pası Alex Teixeira. Alex Teixeira. Emre Kılınç'a. Emre Kılınç'tan güzel bir pas. Tek paslarla çıkıyoruz. Til çok güzel bir pas verdik. Ama defanslar araya girdi.
That's just very well played.
Uzaklaştırdılar.
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Daha atakları yok diyecektim ki bak bu atakları gol olmasın sakın. Genelde öyle oluyor.
Good challenge, he just stood firm.
Ama tabii ki orada Saracchi var. Emre Kılınç yetişemedi topa. Ya da yanlış hamleyi yaptı. Alex Teixeira.
Istanbul Başakşehir, the most prolific team in the league this season.
Til. Campuzano. Yo yo güzel. Hiç değilse hani birazcık hareketlilik geldi.
As yet.
Feghouli, Belhanda çok ağır kalıyordu. Bir de Babel.
Battles to win it back.
Taylan. Yok ya, Taylan'ı oynatırım. Taylan güzel. Emre.
Promising, but eventually thwarted without doing any harm.
Verdi ara pasını Falcao'ya doğru. Çok güzel düşündük ama onların sahasında hapsettik ama Campuzano.
Finds himself eased off the ball.
Kaptık. Güzel bir pas denedik ama maalesef olmadı. Ya bazen şey oluyor ya. Mesela ben boş olan adamı atmayı düşündüm ama
Skrtel. If anyone is going to break the deadlock, now would be a good time. Forward it goes.
paslanmışım ya. Ama orada Saracchi var. Tayland'dan güzel bir pas.
And it's played forward.
Emre Kılınç'a doğru ama
It's been intercepted. That will come to nothing. Kaldirim.
bir gol olması lazım ya.
Spot of possession this, but very little to show for it.
Futbolu futbol yapan. Ya bu arada Galatasaray'ın oynadığı futbolda memnun musunuz? Falcao bu arada lan nasıl geçmez ya?
Loose.
Geçen hafta Kasımpaşa maçında çok kötü bir oyun oynadık.
Ball needed to be better there. It's a wasted chance. Gets it back.
Hayır hayır hayır.
There's a brush off the ball there.
Til. Hayır, faul yok.
Bruno Calçada.
Aa, lan oğlum bu Til çok güzelmiş lan.
Loose, who's getting there?
Çok güzel top kapıyor. Sakatlanma. Neyse ilk yarı bitti.
The final action of the first half.
Geçen hafta bu arada Kasımpaşa maçında çok kötü şey yaptık.
Both sides have drawn blanks.
Top oynadık.
Trailed at times, but it's not been a bad game.
Ya iki pası bir araya getiremedik yani.
The first half Compared with your expectation?
Ve ikinci yarıya başladık.
Spectacular, but solid, and that solidity could yet be the foundation for them to
Skrtel. Bu arada topu onlar sahip olmaya başladı. Bizim aniden bir gol atıp üstünlüğümüzü göstermemiz gerekiyor.
Half and opening goals, the score 0-0.
Taylan koş aslanım.
We're already into the second period.
Vişya'dan alırsın topu. Ama Saracchi verdik.
Tight old game so far. Can that change now?
Til. Til oyunu açacak mıyız? Açtık. Saracchi. Emre Kılınç. Hadi Falcao.
Good ball.
Hadi Falcao.
He's there to
Falcao direkten döndü. Allah'ım Allah'ım. Çok güzel bir organizasyon oldu ama. Hadi hadi gol atacağız. Sıkıntı yok. Güzel başladık ikinci yarıya da. Bu arada direkt kaptık topu. Verdik pası. Emre Kılınç, bu nasıl girmez?
For a moment, time stood still.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
That's what all big teams do these days.
Böyle bir şey olamaz ya.
Pressing from the front is highly effective.
O niye üstünden atladı ben onu anlamadım ya. Emre Kılınç o golde atmamazlık etmezsin ya. Neyse sıkıntı yok. Devam. Marka.
They've got it back as soon as they gave it away.
Omar karşılarsın sen onu.
Istanbul Başakşehir ran themselves into the proverbial cul-de-sac there.
Verdik pası. Alex Teixeira. Alex Teixeira. Alex Teixeira da biraz ağır kalıyor ama o da beleş, sıkıntı yok.
Tries to get it forward now.
Beleş oyunculardan sıkıntı yok. Bu arada kötü pas verdik ya.
Luyindama gets into the right position to intercept.
Dakika 60 oldu, daha gol atamadık.
And it's been taken short.
Ama Falcao ne güzel vurmuştu ya o topa.
Oh, shooting chance!
Uf. Onların da ilk tehlikeli hata oldu bu.
That is awful miss. Well, I can understand why he's thinking it was that way inclined.
Direkt pasla başlayacağım. Hadi bakalım. Saracchi.
Istanbul Başakşehir into this match following a triumph for the boss last time.
Koş aslanım. Lan oğlum lan.
Yeah, his hand was forced somewhat, Peter, because of the circumstances.
Ama Marka adamsın.
He had to bring on goal scorers, but he was bold to get what he wanted.
Bu arada Falcao seni gördüm. Falcao birazcık ağır kalmasan var ya.
Not many would have done that.
Çok daha güzel olacak da Saracchi kaparsın o topu aslanım. Çok güzelsin lan Til. Çok güzel Emre Kılınç. Hadi bunu at bari. Uzaklardan şut vurmayı seviyorum ya.
Luyindama does well to read it and intercepts.
Luyindama verdik. Çok güzel bir ara pas.
Did take it a
Alex Teixeira lan çok güzel girdi araya be.
challenge, but well within the laws.
<clears throat> Kaptık o topu, kaptık. Hadi Alex Teixeira. Dakika 70 oldu.
Forward it goes.
Ulan ne güzel ataklar yakalıyoruz ama maalesef onu size vermem. Til. Çok güzel pas verdik.
Plays it out to the flank.
Kim o pas atan? Alex Teixeira mı?
So here comes the substitution.
Oyuncu değiştiriyorlar ya.
Two changes being made right now.
Til kaparsın koçum.
Kaldirim.
Kim? Hadi artık kapın şu topu. Çok güzel.
The ball's come loose and the chase is on. Başakşehir merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Oho!
It means an awful lot, obviously.
Lan hep oyunun bu dakikalarında böyle ilk yarının sonlarına doğru da aha gol yedik.
He's got the ball, he's got the space.
Of.
Look, this can still go either way.
Neyse gene son dakikalar golü geliyor.
They might be flowing one way, but there's still time for some.
Gelecek ya, başka açıklaması başka bir şey yok yani. Açtık oyunu Til. Hadi aslanım. Omar. Omar. Ah Omar, ah Omar. Ne? Lan ben çarptı zannettim ya. Omar kaparsın aslanım o topu. Luyindama, Til.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Hadi Emre Kılınç. Hadi gidiyorsun. Atıyorsun artık. Berabere kaldık ya.
He's got good distance on that.
Böyle şey olamaz.
Great strength, too strong for his opponent.
Al faul de hemen. Kullan sen de.
Yeah, he's fouled him there.
Kullan kullan. Çok güzel.
Plays it out to the wing. Gets it back. It's a loose ball.
Kapsak bari de kontra atak. Neyse berabere kaldık ya. Yenilmeyek de.
Referee's given a throw.
Oy oy. Ulan yeme ha.
Shot a goal!
Oy.
And in again. Oh, yes, it's there!
Ya var ya.
And surely that has won the day!
Krevella attı ya. Neyse sıkıntı yok ya.
Muslera reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
O kadar atamazsan adam gelir. Bak bizim oyuncuya çarpmış ya.
Well, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions.
Lan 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 lan.
Added time is up, and there goes the whistle.
Kaybettik ya. İlk kaybedişimiz mi? Hatırlamıyorum. Çektiğim videolardan da hatırlamıyorum.
Disappointing. It's a results business, and this result is worth nothing. Any reflections on what you've seen, Jim?
Kötü oldu ama ya.
Galatasaray simply forgot to turn up with an attack, Peter, and that lack of possibly just the side with.
5 şutumuz var. İkisi kaleyi tutmuş. Adamların 3 şutu var. Bize çarpıyor.
Reached the end of our coverage for today.
Böyle bir şey olamaz.
Many thanks to Jim Beglin alongside.
Devam. Şimdi diğerleri ne yapmış? Trabzon berabere. Başakşehir zaten bizi takip ediyordu. Konya yenmiş. Malatya yenilmiş. Antep yenilmiş. Kasımpaşa yenmiş. Fener yenmiş. Beşiktaş gene yenilmiş. Sivas tamam. Puan durumunda 55'e tamam. 7 puanlık bir, demek ki 10 puanlık fark vardı en son. Tamam o zaman. Sıkıntı yok.
Şimdiki maç kimin? Lan bu arada bizim Trabzon maçı vardı. Trabzon maçına ne oldu acaba ya? Normalde Trabzon maçı gözüküyor olması lazımdı. Şimdi dur, takım bilgisi, lig programı. Normalde ha 0-0 kalmışız. Tamam, ben yanlış görmüşüm o zaman. Tamam. Sıradaki maç Rize Gençler Birliği, Gençler Birliği, Gençler Birliği, Alanya. Uuu, Juventus'la. O zaman diğer video çok daha. Ondan sonra Fenerbahçe ile maç var. Ondan sonra Beşiktaş. Allah'ım Allah'ım, maçlara bak. Tamam ya, bu aralar birazcık PES'e şey yapmamız lazım. Neyse, bu uzun süre sonra başlangıç, oynayış. Ya bana göre tamam, biraz sıkıntılı, güzel ataklar yakaladık ama yenildik, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bize destek vermek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.